Diyor muyum? İnsan bir saygı duyar beraber olduğun insana, beraber olduğun insanın ailesine kıyafetini değiştirir.
Bak şimdi. O konuyu bilmiyorum Meral.
Bunu diyorum, ben bu kadar hassas düşünüyorum. Kadın benle aynı cinsiyeti paylaşıyor ama o bu kadar hassas düşünmüyor. Bana hassas davranana ben hassas davranırım.
Şunu söyleyeceğim ben sana.
Ben yine söylüyorum Altar.
Meral, es verecek misin konuşurken yoksa sabaha kadar aralıksız konuşayım mı?
Burası bir yarışma. Burası bir yarışma.
Meral.
Buradaki herkes yarışıyor ve Kuretülen de bir yarışmacı. Senin grubundan olması ya da sevgilinin, Semih'in sevgilisi olması
Meral. Nefes alıp es verecek misin yoksa sabaha kadar konuşayım mı?
onun yarışmacı olduğunu değiştirmiyor.
Biliyorsun 4'e kadar konuşabildiğimi.
Ütopya'dayız, yarışıyoruz, bu kadar. Ve bence benle Kuretülen'in arasındaki olan diyaloğa karışmayın.
Neyse, beni dinlemiyorsun. Ben de bana saygısızlık yaptığını düşünüyorum şu an. O yüzden bu konuşmayı burada sonlandırıyorum Meral. Ben seni çünkü bu yaptıklarına rağmen dinledim karşıma alıp. Sen ama es vermeden konuşuyorsun.
Ama cümlemi bitirdim işte.
Ben başlamayayım istiyorsan konuşmaya.
Sen bak, sen cümlene başladın, ben de baş.
Pastayı mı? Geliyorum.